Vatikan, Hristiyanlık ve Papa. Merhaba, bugün Vatikan'da seçilen yeni Papa'dan bahsedeceğiz. Yeni Papa kim? Geçmişi, görüşleri, halklara seslenişi ve dünya siyasetine etkisine kadar her şeyi bu videoda bulacaksınız. Vatikan'daki bu seçim tüm dünyanın ilgisini çekti. Kilisenin yeni dönemi büyük merak uyandırmakta. Ben Şeyma Nur Koçak, World Update Now başlıyor. Dünyanın merakla beklediği Vatikan'daki papalık seçimi sona erdi. Papa 14. Leo adını alan Kardinal Amerika'dan seçilen ilk papa. Bu noktada papalık makamının küresel siyasetteki rolünü anlamak önemli. Dışarıdan bakınca sadece Katolikleri ilgilendiren bir durum gibi görünse de aslında gerçek bu değil. Papalar bugün sadece kilise doktrinini ve yönetimini denetlemiyorlar. Barış anlaşmalarını teşvik edebilen, hastalıklara karşı mücadeleyi hızlandırabilen ve nüfus artışını etkileyebilen küresel diplomatlar ve etkili kişilerdir. Papa sadece Katoliklerin ruhani lideri değil, aynı zamanda Vatikan'ın devlet başkanıdır. Bu da ona dini olduğu kadar diplomatik bir güç de kazandırır. Yaklaşık 1,3 milyar Katoliği temsil eder ve yaptığı açıklamalar sadece inananları değil, dünya liderlerini de etkiler. Barış, çevre, göç gibi evrensel konularda yaptığı çağrılar Birleşmiş Milletler dahil pek çok kurumda yankı bulur. Ayrıca Vatikan birçok ülkede diplomatik temsilciliklere sahiptir ve tarih boyunca savaşların sona erdirilmesinde arabulucu rol oynamıştır. İşte şimdi bu önemli mertebenin yeni sahibine geçelim. Vatikan Devlet Başkanı 21 Nisan'daki vefatının ardından boş kalan papalık makamı için kardinaller 8 Mayıs günü öğleden sonra yeni papayı belirledi. 69 yaşındaki Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı Kardinal Prevost artık yeni papaydı. Vatikan için yeni bir dönem demekti bu. Amerikalı ilk papa olan Prevost, Papa 14. Leo adını aldığını açıkladı. Katolik Kilisesi'nin 267. papasının belirlendiğini Sistina Şapeli'nin bacasında beyaz dumanın tütmesiyle anlaşıldı. Peki bu yeni Papa Leo kim? 1955 yılında Chicago'da dünyaya gelen Leo'nun ailesinin bir tarafı İspanyol, diğer tarafı ise Fransız-İtalyan kökenli. Çocukluğunu rahip yardımcılığıyla geçirdi. Daha sonra Peru'da uzun yıllar misyonerlik yapan Leo, 1982'de rahip olarak atandı. Papa Francis, 2014 yılında Leo'yu Peru'nun Chiclayo şehrinin piskoposu olarak atamıştı. İki ülke arasındaki antlaşmadan ötürü Leo'nun bu göreve atanabilmesi için öncelikle Peru vatandaşlığı alması gerekmişti. Ocak 2023'te başpiskopos olan Leo, birkaç ay içinde de kardinallik mertebesine yükselmişti. Kendini yabancı diller açısından da geliştiren Leo, İngilizce, İtalyanca, Fransızca, Portekizce ve İspanyolca olmak üzere 5 dil biliyor. Kaynaklar, Leo'nun yoksulluklara yönelik tutum ve göçmen politikalarında Papa Franciscus ile benzer görüşlere sahip olduğunu belirtiyor. Yeni Papa'nın Leo ismini seçmesinin altında da derin anlamlar yatıyor aslında. Bu isim en son 147 yıl önce seçilmişti. Bu ismi taşıyan ilk Papa, Papa Leo Magnus 440'tan 461 yılına kadar görev yapmıştı. Hun İmparatoru Atilla ile 452 yılında görüşerek Roma'nın yağmalanmasını engellemişti.
Katolik rahip ve blog yazarı Ed Tomlinson bu isim tercihinin köklü bir geçmişi olduğunu belirterek şunları söyledi. Leo ismini seçmek, tarihsel olarak kriz zamanlarında güçlü bir papa olacağına işaret ediyor. Leo isminin anlamı büyük. Bu isim, papalığın öğretici ve yönlendirici gücüne vurgu yaparak Roma Katolik Kilisesi'nin otoritesine ve geleneklerine bağlılığı da temsil eder. Latince Leo, aslan demek. Bu da cesaret, krallık ve ruhani liderlik gibi kavramlarla ilişkilendiriliyor. Hristiyanlık dilinde aslan zaman zaman Markos İncil'i ile de özdeştiriliyor. Bunun nedeni ise Aziz Markos'un sembolünün aslan olması. Yani yeni papa bu ismi seçerken altında yatan güçlü anlamlarıyla seçti. Bu seçim tüm dünya için bir mesajdı aslında. Ne var ki bu güçlü mesajın ardından gündeme oturan bir başka konu vardı. Prevost'un geçmişi. Prevost yeni papa seçildi fakat geçmişi peşini bırakmadı. Haber kaynakları eskileri bu seçimle yeniden hatırlattı. Leo'nun seçilmesiyle Chicago ve Peru'daki görevleri sırasında kilisede yaşanan cinsel istismar skandallarıyla medyada yeniden gündem oldu. Kilisede yaşanan bu üzücü durum için o dönem kimi Leo'nun herhangi bir olayı örtbas etme girişiminde bulunmadığını söylerken, kimi ise Leo'yu istismar olaylarını bilmesine rağmen görmezden gelmekle suçladı. Din adamlarının tacizine uğrayan kurbanların haklarını savunan bir oluşum olan SNAP'in başkan yardımcısı Casas, Daily Mail'e yaptığı açıklamada Leo'nun Chicago ve Peru'da yaşanan iki ayrı olayda üstlerini bilgilendirmek ve resmi soruşturma açılmasını sağlamakta yetersiz olduğunu öne sürdü. Papa seçiminin ardındansa Casas, SNAP olarak Papa seçilmesini istemediğimiz kişiler listesinde ilk sıralardaydı. Ama durum ortada. Ama bu kurbanlara yardımcı olacak bir şey. Çünkü halkın gözü geçmişte dahil olduğu olaylar bağlamında bu papanın üzerinde olacak ifadelerini kullandı. Gelelim Leo'nun görüşlerine. Leo, dünyanın dört bir yana yayılmış olan Agustin tarikatının bir üyesi. 10 yıldan fazla bir süre tarikatın baş rahibi olarak tarikatı yönetti. İlk sözlerinde de yıllarca emek verdiği tarikattan bahsetmeden geçmedi. Aziz Agustin'in oğlu olduğunu söyleyerek onun ünlü sözünü alıntıladı. Sizin için ben bir piskoposum. Sizinle birlikte her şeyden önce ben bir Hristiyanım. Bu kilise hiyerarşisindeki tüm insanların liderlerden sıradan üyelere kadar birlikte yürüdüğü fikrini yansıtmaktadır. Yıllarca misyonerlik yaptığından bahsetmiştik. Roma'daki liderlik görevine başladıktan kısa bir süre sonra Vatikan Haber'e verdiği bir röportajda "Kendimi hala bir misyoner olarak görüyorum. Her Hristiyan gibi benim mesleğim de misyoner olmak, nerede olursa olsun İncil'i duyurmaktır" demişti. Bu sözler Leo'nun misyonerlik odaklı olduğunu vurguladı. Peki yeni Papa Leo ilk konuşmasında neler söyledi? Aziz Petrus Meydanı'nda halka yaptığı ilk konuşmasının bir kısmını İspanyolca yaptı. Bu konuşmada hem İspanyolcasını hem İtalyancasını sergiledi. Tanrı Peru'yu seviyor sözleriyle Peru'daki Katolik din adamlarına ve cemaatine selam gönderdi. Uzun yıllar görev yaptığı Peru'ya özel selam gönderen Papa Leo, acı çekenlere yardım eden bir kilise için birlikte yürüyeceklerini söyledi. Sözlerinde barışa vurgu yaptı. Amerika'nın göç politikalarına eleştiride bulunan Prevost ve paylaşımları.
2014'te yaptığı bir paylaşımda İsa peygamberin de bir mülteci olduğunu ifade etmiş, bu bağlamda toplumun gölgesinde yaşayan kişilere dua içeren bir metni paylaşmıştı. 2015'te Amerikalı Kardinal Dolan'ın Washington Post için kaleme aldığı Trump'ın göçmen karşıtı söylemlerini eleştiren yazıya da X hesabında yer vermişti. Amerika Başkanı Donald Trump yönetiminin yanlışlıkla El Salvador'a gönderdiği Hilmar konusunu eleştiren ve acıyı görmüyor musunuz? Vicdanınız rahatsız olmuyor mu? Nasıl sessiz kalabiliyorsunuz? İfadelerine yer verilen X paylaşımını alıntılayarak hesabında paylaşmıştı. Trump'tan ilk Amerikalı Papa Prevost'a tebrik gecikmedi. Amerika Başkanı Donald Trump, Truth Social hesabından yaptığı açıklamada Papa seçilen Kardinal Prevost'u kutladı. Trump, Papa olarak seçilen Kardinal Prevost'u tebrik ediyoruz. Kendisinin ilk Amerikalı Papa olması ülkemiz için ne büyük onur. Papa 14. Leo ile tanışmayı sabırsızlıkla bekliyorum değerlendirmesinde bulundu. Tüm bunlar olurken bir grup kadın Roma'da ayaklandı. Ayaklanma sebepleri ise şuydu. Neden kadın papa yok? Katolik Kilisesi'nde daha fazla eşitlik çağrısı yapmak için bir protesto olarak pembe duman saldılar. Kadınların da papa olması gerektiğini savunan grup, kilisenin liderliğine ve yüksek görevlerdeki kadın eksikliğine karşı duydukları hayal kırıklığını dile getirerek "Kadınlar dışlanamaz, bu bir günahtır" diyerek gelecekteki papanın bu sorunu miras alıp çözmesini istediler. Yeni papa ise kilisede kadınların piskoposlar dairesinde görev almasını zenginleştirici bulup kadınların kilise yönetiminde daha fazla yer alması gerektiğini savunuyor. Ben Şeyma Nur Koçak. Bugün World Update Now'da Vatikan'ın yeni dönemini ele aldık. Biz iki genç olarak dünyayı anlamak ve anlatmak çabasıyla yola çıktık. Sen de dünya gündemine ilgi duyuyorsan bizi takip edebilir ve destek olabilirsin. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere.